Davut'la birlikteyiz. Davut'tan bu haftanın değerlendirmesini isteyeceğim.
Bu haftanın değerlendirmesi zaten geç kaldım. Birkaç parçayı kaçırdım. Cüneyt abinin oyununu da kaçırdım maalesef.
Sen de yoktun sahnede.
YouTube'dan izlersin.
Ben yoktum sahnede çünkü herkes birbiriyle eşleşmiş. Ben tek başıma kaldım yani.
Aa, ben de tektim ama. <laughs>
Aa, ben monolog yazabildiğimizi bilmiyordum ama.
Benim oyun nasıldı sence?
Senin oyun zaten oynamışsın yani, bildiğim bir şey. Oyuna hakimdin, o yüzden güzeldi. Ben biraz bugün dalgındım. O yüzden derse de fazla katılamadım.
Üzücü oldu. Neyse, Davut'u haftaya daha iyi bir şeylerle görürüz ya. Haftaya bekliyoruz Davut seni ya.
Haftaya çekim olursa.
Aa, haftaya belki bizim kısa filmin çekimi olabilir. Hadi bakalım. Onun da şey arkasını çekelim. Kısa film kamera arkası.
Başrol olarak.
Aa, başrol ya da benim karakter neydi ya? Nasıl bir karakterdim ben?
Senin karakter arkadaşımı oynuyordun galiba.
Neydim ben ya? Ha şeyin, ha şu babanın kahveden arkadaşı ha. Babanın kahveden arkadaşı, neyse bizi bekliyorlar galiba. Neyse görüşürüz. Hadi haftaya Davut'la tekrar bir konuşuruz hadi. Sen derse mi gidiyorsun Davut?
Evet.
Hadi görüşürüz. <laughs>